Bir iki tane fişek buldum ben yan yana bu arada.
Yo.
Oy.
8 fişek.
<laughs>
La atınca ne olacak acaba?
Abi tarana. Taraftan mı abi?
Buradan atalım bak.
Aynen.
Hadi başla.
At. Bakayım.
Beyler.
Havaya bak havaya. Oha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile'dayız ve arkadaşlar biliyorsunuz yani bir sezon boyunca böyle değişik rekorlar kırmadan hani duramıyoruz. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Fişek rekoru. Evet, gün geçmiyor ki bir rekora imza atmayalım. <laughs> Arkadaşlar bu sezon efsane bir fişek rekoru geldi. Gerçekten zaten göreceksiniz nasıl bu kadar çok fişek oldu. Yani aynı yerde 9 tane fişek var ya. Öyle düşünün. Ama nasıl? Onları görmeniz lazım arkadaşlar. Şimdiden şöyle like'ınızı atıp kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ondan sonra şöyle yap, ufak bir geçiş yapabilirsiniz videoya. Hadi bakalım görüşürüz. Evet, tamam. Bunlar bir kişi miymiş?
Güzel.
Adam direkt öldü.
Lan takılma.
Tamam. Ya abi.
Yürüz.
Tutuyorum ben.
Sanki oralarda.
Adam kardeşim bir loot yap. Loot.
Heh, tamamdır.
Hiçbir loot yaptırmıyor ya. Kit var mı?
Beyler sorun yok değil mi?
Abi ilkel bıraktım sana.
Adam ya. Ben de söylemişim sana.
Oo, İlkel mi? İlkel de vermez ki.
Adam ya.
Ya abi can sen ne yapıyorsun orada ya? Adam rushlıyor beyler, sağdan rushlıyor.
Tamam.
Güzel rushlıyor adam.
Başlasın başlasın.
Bir dakika ses kasayım da ben.
Alp şurada dursana. Ha, Ersin abiye git Ersin abi.
Ben de sorun yok.
Kit yok mu ya?
Yukarı mı çıktı?
Bir tane küçük boostum var.
Konteyner üstü.
Aynen konteyner.
Adam işte. Sağ atladı. Canım yok benim.
Adamı vuruyorlar. Abi önümde.
Lan! Lan nasıl düştüm hemen? Bak diye düştüm ya, saçmalığa bak.
Yeleğin yok mu?
Yok.
Yelekten olabilir.
Bana da bir tılsımlı su alabilir miyim Alp Bey? <laughs>
Yok abi kalmadı.
Ah be ay kızı bitirdim ya.
Bir tane harbi boostum var küçük. Abi bot gidiyor.
Ersin
Kanka bende sıkar var da.
Ersin al bunu al Ersin Ersin. Çıkma çıkma gel. Adam bakıyor.
Bir dakika.
Gel gel. Al sen bunu.
Ne var mı?
Al al al. Sen bunu bas.
Oo tamamdır.
Abi, abi buraya gelin ha.
Neresi orası? Ha bu
Gelmedi de ayak sesi uçta bizim.
Bot Ersin bot. Baksana. Çaldı hain.
Lan son dakika kaç. Bombayı kim atıyor ya?
Onu bayıltıp molotoflayacağım onu.
Ben attım da.
He tamam.
Sonra lootuna da tamam.
Aa şu bot galiba abi. Vur vur.
Beyler. Oraya doğru da çok mu dolu az mı dolu?
Abi hangar dolu.
Lan benim yerimi.
O arkadaşlar gel. Ya Oradan şekil.
Hangarın kapı falan mı ya?
Aynen kapıdaydı. Bu adam ona biraz sıktı da o karşıdan.
Bir baygın olabilir mi? Olmazsa bile loot yaparız. Gelin böyle bomba atayım. Hayır! Lan bir... Ver şunu. Ha. İlkeli bas. Hak ettim artık.
Basıyor mu bu?
Nasıl bakayım?
Hangara girdi.
Bakıyorum hangara ben.
Ona bir karşılama yapalım o zaman ha. Ne diyorsun?
Ha arka gelmiş.
Gerçek mi?
Bilmiyorum.
Bu olabilir ha. Abi gerçek olabilir.
2, 3, 3, 3 oldu hangar.
Sesi gitti.
Hangar 3 oldu.
Yok yok. Bot yok ya. Kanka.
Evet, önümüzdeki hangar 3.
Lan ne oluyor? Oraya bir bombam var oraya.
Oraya bir bomba atarsan şu pencereden 3 baygınım var burada, haberin olsun.
Oy!
Hangi pencere göster.
Tam şu pencereden bombayı sok, 3 baygın.
Alp kit var mı Alp?
Tam dibinde ha.
Ay atamadım galiba.
Adam ya.
Oha.
Tutarım abi.
Oğlum adam duvarıma sıkıyor Ersin sen bak. Sol başladı.
Sol taraftan. Ya hayır ya. Sol sol. Helal.
Lan arka. Ay.
Helal
Bitmiş
Can yok can.
helal.
olması lazım. Bitmiş olması lazım.
Artık bitin.
Bitti bitti kanka.
Baygın oldu ama ya. Ha diğeri. Tamam bunu sen mi baydın Ersin? Geldin mi Ersin?
Aynen aynen.
Tamam gelmiş.
Bitti ya. Orası bitti.
Oğlum Allah rızası için kit lan. Sabahtan da şu canlı oyun oynuyorum ya.
Kanka ben bir kit bastım.
Lan kiti basmadan önce vursaydı keşke ya.
Onlara bak ne haldeyiz.
Neler var?
Sincim duydum ki bana 3 kit verecekmişsin.
Uzatılmış.
Niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Gerek yok ki. Gerek yok kanka 3 kite. Ben sana 3 kite gerek yok.
Salih Akgül 50 TL göndermiş. Ersin abi seviliyorsun, örnek aldığım tek adam. Çok teşekkür ederim kardeşim. Sen de görüyorsun. Eyvallah. Hoş geldin yayına. Kardeşim sana...
Oğlum Ersin kit ver lan bize. Kit yok kit.
Kanka bende de... Lan lan!
Hayır.
Ulan ben de gidiyordum. Kanka bak. Bende de kalmadı artık. <laughs> Zaten yok da.
Hadi.
Yok zaten. Sargı basıyorum şu an.
Tek ümidim şu loot. Ay, bakmayın ona. O benim lootum artık. Onu da ben bakayım. Loot var mı içinde?
Gidiyorum. Kanka tepeden mi vurdu seni? Bak ölecek şimdi.
Ah! Yok bunlara kit yok.
Ya ama. Dünyanın en güçlü botuna denk geldim beyler.
Şurada iki tane bot var.
İki tane bot. Oy.
Aynen.
Beyler buggy geliyor.
Abi vurdun. Versen botları.
Nerede ya?
Aa.
Var orada orada.
Lan aa mouse
Yatıyor.
Abi birini baydı.
geldi. Aa bir dakika düzeldi. Mouse geldi düzeldi ama.
Baygın. Şurası baygın.
Ha süper.
Ersin o Biden bot birine bayılmıştı. Bak şu ağaçta gördün mü? Gidiyor. Ersin oyundan mı düştün sen?
Yo yo şeye bak, ha gördüm. Tamam.
Güzel bir tane de şurada baygın var, onu da çek.
Vay.
O botun baygını, botun baygını, onu da çek.
Nerede ya?
Sağ hangara gelmiş adam ha bak şurada.
Onu ben baydım. Benden gitmiyor. O fişek.
Oğlum bunlar olurken bayılmayalım.
Ah be.
Vurmazlar değil mi?
Kanka vururlar ya. Affetmezler. Allah!
Bunlar oraya üstte adam çıkmasına direkt tarıyorlar.
Hepsi bir anda mı ateş ediyor?
Koştu.
Bas.
Sağa geçti o da. Sağda iki kişi oldular. Altında ses var da bot galiba, aynen bot. Hangardan çıktı bu aradan, sağa koşturdu. Bak bak en sağdan üste çıktı.
Umarım. Ah hani.
Şurada.
Be.
Bir baygınları var Ersin de.
Helal. Gel kanka.
Bekle geliyorum arkandan.
Bu tepeye kimse çıkmamışsa iyi.
Tepede olsa vururum mu?
Çekmiyor. Ulan.
Gel gel. Baygınlığı kaldırıyor şu an. İkisinden vurma şansın var, gel.
Açılırsa direkt bayarım mı?
Burada.
Şeyin arkasından geçti şurada. Geliyor size.
Benim canı bir. Benim canı bir artık oldu. Artık vurman lazım artık.
Kanka bu adam bana oynamıyor.
Tamam ben tekrar baydım ha, onlardan değil.
Kili aldım.
Beni alsanız onu.
Gidiyorum ben abi.
Yunus nereden taradı diğeri?
Ben şuradan baydım. Bak kuleye çıkıyor.
Heh, aynen.
Çıktı abi şurada.
556 ver. Ya bu Sait niye böyle fakir kaldı beyler ya? Aha!
Onlar en az iki o zaman abi.
Aha benim bunlar baydı herhalde. Bu taraftan geldi bana mermi.
Bunlar hepsi tavalar ama.
Şunun arkasına. Onu çektim.
Çok güzel.
Kanka bunlar evi tarıyordu galiba. Ya bir tane kask vardı 3 level bak. Kaldı orada ha.
Unut onu artık.
Kanki buggy var.
Orada bir kişi daha olması lazım ha. Ben oradan baymıştım.
Aa, aynen motoru bindi. Alp gelsen Alp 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 Alp.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum gitmiyor ya da. Ha.
O da baygın. Çok güzel. Senin kilini alıyorum.
Burada sağda.
Kaldırmasın onu.
Sağda bir ses var.
Yapıştırıyorum bombaları da.
Arka bir ekip gelmiş. Kulenin orada. Helal Yunus.
Baygın.
Gel buraya Alp.
Ses atacağım.
Oo can ne kadar hızlı gidiyor benim.
Beyler bu uyandıracak herhalde.
Yuh.
Sağda bir ses alıyorum ama.
Oğlum ben bir dahakine direkt öleceğim lan, bayılmayacağım ha.
Lan bu botçuk mu?
Aynı şekil ben de.
Sağdan ses mi aldım abi, dikkat et ha.
Var mı
Bot
Burada ses var. Bak burada burada
Yunus abi?
galiba ya.
burada. Adam burada.
Kit. Para. Bana sıkıyor.
Kanka niye bana sıkıyorsun? Ersin vursana şunu.
Lan nerede?
Şu arada bu arada sanma şu arada.
Ben kilimi çektim de sağda.
Bu son galiba.
Alp desteğe gitsene.
Kanka.
Son son.
Abi sağdan.
Şeyin arkası ya bu kulübün.
Başka bir yerden gelecek var mı? Artık gidelim şuradan.
Vallahi inşallah yoktur ya.
<laughs> Beyler araç fight'ına çıkarsak çok güzel kill'imiz olabilir.
Kendini pat.
Oy! Çıkalım.
Yallah. Yallah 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 yallah.
Abi iki tane fişek buldum ben yan yana bu arada.
Yoo.
Oy.
Ne diyorsun?
Lan ben oraya kesin var ya geçtim, öyle bakıp geçtim ha. Ya bilinçli bir şekilde dur bir dakika, onu da ben alayım. Cebimde dursun. Zengin göstereyim. Hadi yaşayalım.
İki fişek attık, ortalık karıştı.
Beyler tekerimiz yok. Sait ne hal? Yakışıyor mu sana? Beyler motor, orada motor var değil mi?
Cidden teker mi var?
Motoru alabilirsiniz. Yunus acil çıkmamız gerekiyor ha.
Abi bekle, ben biraz kit topluyorum. Tamam.
Sağda buggy var.
Ki sağa bakayım ha, gördüm.
Sağ şerit. Yolda.
Kanka şurada içecek mi vardı? Heh varmış.
Kanka ben kendimi patlatıp öldüreceğim. Bir yere gidelim de.
Lan yok.
Bir fişek de bundan buldum.
Yalana bak.
Vallahi.
Oy 3 fişek mi? Gel Sait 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 gel.
Paranız kaç? Paranız kaç? Bende 30 para var.
Ortalığı karıştıracağız. 30 da param 29.
Abi paradan da alabiliriz ha. Bakayım.
Tamam bir fişek de oradan 4 fişek.
Bende 43.
4
43.
Aa 43 mü?
fişek oldu bende.
Tamam oradan da fişek alırız ha.
Abi iki tane de fişek oradan çeker. 5 fişek.
Olur mu ya? 5 çıkar mı?
Rekor fişek bu arada ha, olabilir.
Oha
Alp kaç var sende?
Oğlum gidelim loot yapalım lan. <laughs> Kanka.
Aa çantaya bakayım bir fişek ne varmış?
34.
4 fişek.
5 fişek yapabiliriz ha.
Neyse.
Biraz para toplasak abi.
Kanki in in in. Çık buranın üstüne. Başlayalım toplamaya.
Topla topla. Alp. Alp motora git, başka yere git.
Adamlara baktınız değil mi? Şu lootlara bakıldı mı?
Alp.
Ne yapıyorsun şimdi beyler? Para mı topluyorsun?
Bakıldı az çok da.
Kanka para. Para kanka.
Direkt toplanır ha, direkt.
Kanka full para bulacağız.
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
Aa şu adamın lootuna bakmadım ben. Hatta iki kişinin lootu var. Burada para yok.
Oy abi kesin olacak bu arada ha.
Oy beyler 73 param oldu.
Bu arada herkes 100 bulabilir he.
Bende 36 var. Başka?
<laughs>
Alp sende kaç var?
Bende 34 var abi.
Tamam işte.
Yapacağız yapacağız.
Kanka şu anda kaç oldu? 60-40 tane yapıyor 100. Ersin 24 para lazım.
24 mü? Tamam.
Bende 64 var.
Oha. Oğlum o zaman tamam bitti bitti. Tamam topladık çıkalım.
Bir tane daha alalım, 6 fişek.
Kanka ara ara. Belki buluruz ya.
6 fişek alabiliriz abi. Rekor kıralım.
Kanka. <laughs> Aynen ara ara. Bakayım nereye gidilmedi ki?
Bak bayağı para buluyorum ha. Hep beşlik.
Nereye gidilmedi? Aa tamam. Beyler ben 80 oldum. Tamamdır.
Şu loot'a
Ben de 80 oldum.
Abi bir şey diyeyim, ben bir tane daha fişek buldum bu arada.
bakılmamış. Ciddi olamazsın lan.
Yuh.
Yuh.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar.
3 tane oldu.
3 tane sende. Yunus'ta bir tane. 2 tane daha alsak 6.
Bir tane bende.
Sait.
Bir tane daha alsak 7 olur abi.
O...
Rekor olur ha.
Dur bakalım.
Abi burada fişek para.
Şu ilk kısım var ya, ben oraya bakacağım ya. İlk kısma bakacağım.
Biraz para.
Buraya çıkamadık.
Toplayın toplayın para toplayın ya.
Para toplayın.
Bayağıdır böyle çıkmıyor bu arada ha.
<laughs> Oy. 5 buldum burada.
50 tane fişek aynı anda atsak var ya bunları.
Ersin sen gelsene bir şu parayı al. Sen beni yolun yarısına götür, orada patlatayım bari gel. Burada yapmayayım.
Tamam. Yolun yarısı derken?
Paraların hepsini atmadık mı sana?
Verin bakayım ya. Hesaplayayım.
Al.
Hadi gidelim yavaştan. Yavaştan gidelim. Alan çok uzak beyler.
Tamam. Hadi.
Alp lan yemin ederim çöpe gidecek dedim abi.
Lan araç gidiyor. Yunus. Yunus şunu patlat patlat.
Nereden?
Lan basamadım. Beyler bunlara bulaşmayalım. Yunus. Helal sana.
Yedi kişi vurdular geldiler hemen ya. Aç herifler.
Neredeler? Bir baygın daha var.
Korun abi.
Çok güzel. Bunları vurun, bunların parasını da alın beyler.
Yunus. Yunus.
Çok güzel olacak.
Bunun arkasında mı?
Aynen var ya. Yunus şurada şurada şurada.
Ben kafa atıyorum Yusuf abi.
Şurada. Bakıyorum ben. Oranın arkasında bir bomba at, ölsün direkt.
Baygını çektim.
Soldan açılsana. Alp soldan açıl.
Nerede nerede?
Burada burada bunun arkasında. Soldan açıl Alp aynen.
Ha kulübe mi?
Evet kulübe kulübe. Hadi. Yunus sana dönük o.
Kulübe değil araçmış. Bitti mi?
Aa öldü lan. Patladı tamam.
Paralar bakalım, paralar paralar.
Oy! <laughs> Lan aracımız var mı? Beyler araç var mı?
Hadi hadi.
Aa buggy var tamam.
Abi bunlar fakir biraz ya. 5 <laughs> O biraz fakir çıktı.
Yapma yapma.
Alp ne buldun?
109 oldu abi benim.
109.
Tamam.
Ersin sende kaç var?
Sende var mıydı para Alp?
Vardı.
Alp versene bana.
Ha.
O parayı ver bana. Tamam. Yunus yok değil mi bunlarda?
Ulan bunlar 4 kişi değil miydi? Bende 10 paracık var abi. Al 10 paracığı da.
Ver bakayım.
Kaç oldu?
341 oldu. 3 tane çıkıyor buradan.
Bu arada
Fişekleri de atayım mı abi sana?
Ah be. Yok yok devam devam beyler gidelim hadi. Yunus al motoru.
3 vurduk galiba ha.
Ben ölürsem sıkıntı abi.
Hadi bakalım. Sen ölme. <laughs> Seviliyorsun sen dur.
Aynen.
Beyler beni bırakın. Alp'i koruyun. <laughs> 3 tane fişek.
Oo.
Alp biz buradan biraz
O fişekleri ver bakayım.
Parası da sende var yalnız ha.
almaya başlayalım da.
Öyle bir sıkıntı var.
Kanka. Ay Alp ölme lan Alp. Buraya gel.
Adam mı var?
Yok.
Yok abi yok reis.
Alp gel sen de al Alp. Beyler parayı bırakıyorum.
Ben de alabilirim para verirseniz.
Alın. Alın abi.
Kit basıyorum abi, ölmeyelim.
Ben de bıraktım abi para.
Tamam.
Adam ya.
Yunus sıra sende.
Buradaki markete gelin seri.
Tamam.
Burada da bekliyorum ben sizi.
Kanka zaten bitirdik.
Tamam. Abi fişeklerin hepsini sonunda sana vermedik mi ya da yere mi bırakacağız?
Gelin gelin hepimiz atalım.
Abi sana.
İki tane bende olsa yeter ya.
Yapış. Resim al abi.
Herkes alsın yapıştırsın.
<laughs>
Aa! Toros.
Toros mu?
Aynen. Senden de 40 paracık.
Oy.
Lan!
Kurtulduk.
O! Beyler 91 paracığım oldu lan.
Yuh. Abi Sait abi çeksin, Sait abi çeksin.
Kimde kaldı?
Bende 30 var abi. Bende 30 var abi.
Sait.
7 de bende var. 7 bırak.
Sait.
14 var, 14 bıraktım.
Sait bıraktım. Alsana kanka.
30 ben de bıraktım.
<laughs> 8 fişek mi?
Sait kaç oldu senin?
Farmdakinden mi alayım? Dur şuradakinden alıyorum. Kanka 109.
Al al direkt al, fark etmez.
Kanka bin araca. Yakıtımız var mı Alp?
Bende var abi 3 tane.
Tamam oy.
Şurada ucuz market yok mu?
Lan Sait buraya gel.
Yokmuş.
Durun geliyorum durun. Orada market yok.
Gel gel.
Abi bunu vuracak artık, atalım.
Sait.
Fişekleri atamayacağız.
Vardı mı? Market şurada vardı da.
<laughs>
Orada adam olabilir.
Aracın var değil mi Sait?
Var var geliyorum ben de.
Tamam gelirsin kanka. Al gel. Alınmıyor deme, dayak yersin.
Abi 8 fişek.
Aldım. İçeri
Süper tamam gel.
Yuh.
geliyorum.
<laughs> 8 fişek oldu. <laughs> Beyler çok güzel bir yer almamız lazım ha.
Lan adam var, bir şey gidiyor.
O.
Dersem şaka olur da.
Nasıl?
Geliyorum geliyorum bekleyin.
Şaka yap.
Abi 6 fişeğe dönmez. Abi ölmeyelim ha. Şu köşe bir yere geçelim.
8 fişek.
<laughs> Yuh.
Atınca ne olacak acaba?
Abi taranabiliriz evlerden ha. Ha sol dolu olabilir. Araç var.
Kanka şu evde durak atak ya.
Çünkü ay mavi dolu.
Fırı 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 da dur ya. Atalım burada.
Burada mı?
Ha?
Köşede.
Fişekler yetmeyebilir ama ha.
Vaktimiz olmayacak oğlum atmaya.
22 saniye öyle.
Daha vaktimiz çok var ki.
Tamam bekle. At. Gel, gel bir yerden atalım.
Biraz da...
Gel kanka. Buradan atalım gel.
Arka taraf, arka taraf.
Gel gel.
Arka taraf değil mi abi? Çaptan vurmasın.
Buradan atalım bak.
Hadi başla.
Hadi.
Abi 3 deyince.
Hop.
1, 2.
Atın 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 atın. <laughs> Lan sola da.
Oh.
Ne oluyor lan?
Aa solda da drop var.
Abi ne oluyor, bitmiyor mu?
Lan beyler. Drop var.
Hala fişek atıyor.
Abi bitmedi mi oğlum?
Ben sadece 4 attım abi.
Nerede?
Hala fişek atıyor adam.
<laughs>
Nerede bu adam?
Abi yuh.
Kanka 9 fişek oldu onunla beraber.
Beyler.
Havaya bakın havaya. <laughs> 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Uçakla çarpışmasaydı ha, ben size söyleyeyim.
Bir tanesi bug'a girmiş gözük.
Harbiden ha.
Uçakla çarpışacak havada izleyin ha kanka.
Ay. Kanka şurada da var ha.
Ha 9 fişek işte onunla beraber.
<laughs>
O bizim değil ama komşunun. Onu alırız ya.
Komşu da attı arkadaşlar destek.
Aracın sırtına atıp getirelim.
Ben anlamadım adam nerede? 9 fişek. Gidip onu alalım mı? Sonra buraya geliriz.
<laughs> Abi önce şu fişekleri bir görsek.
Oğlum buraya kimse kafa atamaz lan. Beyler gelin şu drop'u alalım ilkin. 9. drop'umuzu.
Ya yok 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 abi 9
Gidelim abi. Abi basalım
Gel kanka gel gel.
fişek geliyor.
ama.
Bizimkiler anca iner gel.
Abi
Gel gel.
Kanka araba var orada, araba var, araba var orada.
Gel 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 gel. Alp yakıtı bas.
Basıyorum.
Yapmayın lan. Ölürsek orada çok üzülürüm ha.
Gel kanka. Yok yok.
9 fişek attık öldük.
9. fişeğimiz kanka bu da. Onu da alalım ya. Hakkımız.
Kuleye falan dikkat abi, buralar sıkıntı.
Aracın arkasındadır o ya.
Lan 8 fişek attık ölmüş lan.
Lan ölmüş.
Ölüp mü attı?
Ölmeden fişek atmış. Ama fişeği alırken ölmüş. O daha kötü. Kafasına fişek düşmüş.
Ay.
Al iş olmasa şey olur. 9 fişek aldım.
AMR.
Çocuğun kafasına.
Arkadaşlar.
Abi sınırsız AMR mermisi yapacağım birazdan.
Oo neler gelecek acaba?
Dön dön.
Bin bin bin. Let's go. Hadi gel.
Sağdaki benim.
Bakayım.
Beyler.
Abi havaya bak havaya. Oha.
3 paraşüt dolan benim ha.
Oğlum.
Hadi gidelim.
Lan eksik var.
Tamam. Abi 2 tane gelmedi.
Tamam gel gel. İnmiş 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 inmiş.
İnmiş, çoktan inmiş.
İnmiş. <laughs> Çok iyi.
Yuh.
Dumanlara like.
Lan bu ne oğlum? <laughs>
Ben arkadakine gideceğim.
Abi herkes hakkını alsın.
Benim.
Oğlum bir tane hak çok uzakta ya.
AVM verdi kardeşim ya.
Ben 2 MG verdim.
Neyse şunu o zaman.
Ulan bozuk bu ya. Bu drop bozuk.
Gel AVM sana vereyim, MG bana ver.
Sevmedim. Şuna da bakayım. Ya AVM garanti bir tane daha ver.
Ay AVM alıyorum. MG burada var kanka. Gel al.
AMR MG'yi
Aa.
AMR bıraktım.
sattım ben de.
AMR.
AVM'yi ben alırım.
Al al kanka.
Ben alırım AVM'yi.
<laughs> Alın yiyin.
Mermisini ver. <laughs> AVM mermisi bıraktım buraya. AVM mermisi bıraktım buraya.
Yiyin yiğitlerim. Kanka kimsenin umurunda değil şu an.
Lan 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 çatta.
<laughs> Şuraya uzaktan bakmak istiyorum.
Alp hayır Alp.
Ölmezsem şuraya bir bakmak istiyorum.
Burada AMR var abi.
Alp AMR mi? Mermi nereye getir?
Aynen. Getiriyorum.
Gel bir.
Var burada adam var mı?
Attım.
Silahın içindeki aldım mı?
Oh be arkadaşlar.
Oy.
Allah rızası için 8x olan var mı beyler?
Yuh.
Harbi scope yok.
Bir tek bende var galiba. <laughs>
Kask yeleğini fullemeyen var mı?
Olabilir.
Yuh lan.
Buradakileri falan.
Fazladan var ha, alıp götürelim yanımızda ya.
<laughs> Oo gelecekmiş herhalde.
Oğlum bu ne?
Aracın sırtına atarız abi.
Loot evi he.
Alan geldi, alan geldi. Alan geldi.
<laughs> Kanka
Gidelim abi gidelim.
Gidelim beyler.
şuraya uzaktan baksanıza, drop yeri oldu burası. Bak bak.
Yuh.
Sadece drop var. Şu araç ölmüş müdür ya?
Tam sağlam.
Bir bakayım mı ona ya? Gel gel gel.
Oy benzin yok.
Yakıt bastım.
Bende de bir yakıt var da.
Adam.
Adam şu durumda hala desen değişiyor ya.
Öyle sesimiz gitmesin.
Zenginlik böyle bir şey ya. Drop.
Aynen.
Lan lan.
Ya durumda ölürsem var ya kafanızı keserim sizi. Koparırım kafanızı, gel buraya.
Ne abi?
Lan bu drop da bize hayırdır lan. 8 tane drop aldık.
Adam ağacın arkasında, hala ağacın arkasında.
O fena yattı ha. Bomba attı ya.
Helal sana. Direkt
Nice.
O bombayı bir saat önce attı.
bitti mi? Bu bence dedi ki ben bütün droplara konayım. Sonra dedi ki neyse bunları öldürür onlardan alırım.
Ersin buradan bir drop bana baksana be. <laughs>
Peki.
Oy full siyahlı ha.
Nereden bakıyorsun?
Daha demin dumanları çıkıyordu biliyor musun buradan?
Ay.
Ben kaçırdım onu.
Dumanlar gitti. Ya oğlum bu ne?
Bayağı iyi gidiyor.
Beyler buradaki insanlar nerede?
Küçük pencerede üçüncü.
Buradakileri görmüyorum. Diğeri nerede?
4 4 4 kaldık gibi kanka.
Üçlüde de
Sağdan alabiliriz aslında ya.
Şurada değil mi?
aynen orası. Tam o pencereden bakıyordu da.
Tamam. Gelin beyler. Hiç durmayalım. Basalım abi.
Let's go. Şurası uç tarafı alanda da ben de ucunu almaya çalışacağım, o uç kısmı. Mavi zaten mavi mekanı boşaltmıştır ya çoktan.
Abi sağda dolu olabilir ama belki 4-4 değildir. Dikkat.
Yeri değil artık.
Buraya mı sıkıyor onlar? Ha sağ sağ sağ.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sağda iki kişi var. iki kişi.
Burada kanka.
Ne kadarsa?
Açıklarda da işaretledim.
Smoke'ta smoke'ta ya. Buradan gelirsin.
Ha. Kanka sisin içinde herhalde bunlar ya.
Bu çatıya çıkılıyor ya.
Buradan sana bomba atsam.
Oradan oraya bomba geçsin.
İmkansız bu arada. Onların arkasını basabiliriz bak ha.
Adam sana kaçıyor.
Kimi baydınız?
O adam baydık. Biri daha var orada.
Ya şu öndeki var ya.
Ben çok az zamanda.
Öndeki biraz.
Canım çok az da buna patlar. Abi bombalı istersen patlayabilir ha. Bak yakın geldi bak.
Öyle mi?
Ersin vurursun, dümdüz koşuyordu ya.
Aynen.
Dümdüz koşan adam.
Bak, bomba attığım kısımdaydı.
Ha tamam, orada bir çukur var aynen gördüm.
Ver istiyorsan aracı. Adam tek bu arada. Başka kimse yok.
Aa sol alan dışı, sol alan dışı. Çıkacak abi mecbur. Kessene solu.
Ha okey.
AVM ile bir vuruş attı ya. AVM aldın kullanmadın ya.
Harbiden ha. Son adamlara AVM. Challenge.
Sağ.
Ha şurası da bak koşuyor, açıktan koşuyor.
Aha. Kardeşim.
Sağ sıkabilir bu arada. Bakalım mı?
Kanka orası 2 mi?
Galiba orası.
2 2 sol 2 sağ 1. Gördüm ben.
Beyler para çıktı. Bir şey alalım mı?
Abi 75 para attım ben de.
Alalım.
<laughs> Beyler yeter, artmayın.
Versene parayı bak.
Atmayın artık.
Abi.
Ya bu çocuk nerede?
Abi şu sağa kafa atalım. Onu temizle, bunları da al.
Aynen aynen. Aracı kim kullanıyor? Bir dakika bir sis de atayım da oraya. Ne olur ne olmaz.
Nereye almamız lazım şu an? Nereye istiyorsun?
Alp önü salsana.
Kanka sağa.
Tekli çocuğu mu alalım istiyorsun?
Aynen aynen.
Solda smoke kurtardım da soldan sıkma çocuk.
Solu ben tarayacağım. Ben solu direkt tarayacağım.
Kanka bir AVM atacağım. Sağ ol. Heh, tamam burada durabiliriz aslında.
Kanka. Kanka tek ya. Çukura gideyim vur çocuğu.
Aa içeri çukur çukur.
Kaç.
Nice sana.
Bombayı yiyebiliriz. Ersin abi sen açıl istersen. Bak bir basıyor. Bir sıktım gelmesin diye.
Tutuyorum ben.
Aynen.
Kardeşim.
Oğlum bir bomba 3 kişi bayılmıyorum. Çok güzel
Info almak için
Yok yok.
durmayın da.
zıplıyorlar abi.
Tamam vuracağım. Hallediyorum. AVM geliyor. AVM 2 geliyor.
Biri pusuyor bak ha, hainlik yaparlarsa diye.
Aa ne yapıyor bu?
<laughs> Biri de yatmış abi, hemen arkasında yatmış ha bak. Rastgele bir sallasan. Bak tam şurada. Orada yatıyor bak.
Ama biz burada şimdi yabancıları vurduk ya. Kardeşim olmaz ama ya. Şimdi bizi bildirirler lan. Beyler.
Abi infoladığım yere AVM sallasana bak. Infoladığım yere.
Bakayım. Bir dakika.
Ayağa kalsın.
Lan geldi adam.
Adamını tutuyor lan, rahatlığa bak.
Ne tarafta?
Helal olsun adam delikanlı.
Smoke atayım mı? Tutsun adamını. Adamı tutsun.
Adamın.
Kanka smoke'tan vur, öyle diyelim. Vur smoke'tan.
Bir daha smoke at. <laughs> Hayır. Adam uyandı.
Lan tava fırlatıyor.
Hadi tava maçı. Hadi tava maçı. Tava alsın gelsin. Benim sesim gitmiyor çünkü.
Alp kitlerini full al.
Aa, kimi uyandırıyor?
Konuşuyorum.
Lan adam gözükmüyor.
Dostum kaldırma kaldırma. Tavayla oyna bizimkine. Çabuk çabuk çabuk. Tavayla oyna.
Gel gel gel. Beyler yeleği full olan var mı?
Kaldırma kaldırma. Bak şu
Yeleği full olan var mı?
Var var, gel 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 gel.
sağdaki mumya var ya. Mumyalıya tavayla oyna. Canını bas, tava at.
<laughs>
Al tavanı.
Heh, tamam.
Ha.
Adama da verdik ha.
<laughs> Tamam iyi.
Al bunları da kardeşim.
Adaletli olalım.
Lan adamı bırak Alp.
<laughs>
Şuradaki mumyalı var ya bak sağında sağında. Heh, orada.
Bota bak ya.
Vur kafasına direkt. Bir kere de bay şunu. Yeter lan ne bastın da artık oyna.
Bunu atamam.
Kafana mı basıyor hadi. <laughs> Vur şu adamı.
Hadi başla. Hadi başla. Hadi başladık.
Adam bir saattir loot basıyor.
Adama tuzak kurdum. Yerden eşya alacak. Allah! Lan tavayı fırlattı. Şansını denedin artık. Neyse bir şans daha vereyim. <laughs>
Kanka fırlatmayı açsana.
Fırlatma mı?
He?
Oh be!
Ah be!
<laughs>
Kitini bastı.
Lan! Git basma var mıydı ya?
Lan dayak yiyeceksin Ersin, dayak yiyeceksin, dur.
<laughs>
Hayır. Adam
Lan
Aa!
nasıl oldu?
Lan!
Lan o seni salmıştı. Hain insan.
Bir dakika. Lan onlar ne lan öyle? Lan adam ölümsüz çıktı beyler. <laughs> Güzel, eline sağlık kardeşimin. Benim mikrofon çalışmıyor arkadaşlar çiftisinden dolayı. Bunu daha yapamadık. Nasıl yapacağımızı da bilmiyorum açıkçası. Evet beyler. Güzel ya. Kill de vardır herhalde ya.
Evet.
14.
Yok, kill yok.
8 bende.
Ha, kill bende o zaman. Güzel. Elinize sağlık. Bu sezonun fişek rekorunu kırdık ha arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.